Bir şey var. Sana zamanı mı değil mi diyen, her şeyi anı anına denk getiren, o ana aitmiş gibi görünüp çok ötesinde bir perdenin altına bürünen. Bir şey var. Kelimelerle sırrını açıklayamayacağın, herkesin tabi olup gelişigüzel bakamayacağın, varlığından güven duydurtup yokluğuyla gerçekmiş gibi gelen. Bir şey var. Bir buluşma, bir kavuşma, bir anlayış, bir kavrayış içeren. Ölümle değil, öncesinde her an hasret gideren. Ne kadar istense de bir adım atılsın, önce sen değil, ben yaparım dedirten. Bekleten, bekleten. Kim bilir, belki bir koruyucu melektir beni seyreden. Belki de bir ressamdır hayatımı tek pencereden resmeden. Belki bir yılkı atıdır özgürce koşmak için beni sahile götüren. Belki de bir şahindir, gözetliyordur avı gibi beni tepeden. Bir şey var. Hayatıma sonradan giren, kaldıkça dipten çıkıp hep daha iyiye yükselen. Belki bir gün yaşarken anlayacağım o güzel sorularımın cevapları hangi sebepten.